Ece ne kadar kötü değil mi? Mezar taşı krizi. Dün de konuştuk.
Çok ağır bir konu gerçekten, yani konuşmak bile rahatsız edici ama çocuklar konuşunca da olayı da açmak gerekiyor. Ee, bir tane de küçük kız kardeş varmış aslında, ortalarda hiç görünmeyen ama herkesi barıştırmak isteyen ve babasına çok düşkün olan ama başka ablasının dolduruşuna gelen bir küçük kız kardeş. Biz onu yayına bağlayacağız.
Ha, bağlanacak olan o mu? Ben bakın benim bile yani yayıncı olarak zihnim karışıyor.
Evet. Kafan karışıyor tabii.
Çünkü soy isimler farklı. Yani ister istemez şimdi anneler, babalar bir ama anneler farklı olunca yani kimin ne yaptığını çok anlayamıyoruz. Ama dün yayınımıza bağladığımız şunu biliyoruz ki Ankaralı Turgut'un hayattayken benim tek evladım dediği Eylem Hanım'dı.
Eylem Hanım'dı.
Eylem Hanım'ın eşi bağlandı bize, canım babam yazan.
Evet.
Şimdi hattımızdaysa, daha doğrusu karşımızdaysa E, o mezar taşını değiştirip canım babamız yazılmasına vesile olacak, vesile olan Sinem Hanım var. Daha detaylı bilgiyi kendisinden alırız bence. Eğer hazırsa arkadaşlar Sinem Hanım'a hemen dönelim çok fazla bekletmeden. Hoş geldiniz Sinem Hanım. Geçmiş olsun, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Günaydın, hayırlı yayınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Neden maske var?
Hayatım çok hastayım. Evde de ufak çocuğum olduğundan dolayı takmak zorunda kalıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. Biz sizi dinleyebilir miyiz biraz, neler oldu?
Çok sağ olun.
Dün yayınımızı da izlemişsinizdir. Eylem Hanım'ın eşi bağlandı. İddiaları var, söylemleri var.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey anlatayım. Ee, hiçbir zaman ben iki ablamın hakkında ondan alıp ona veya ondan alıp ona bu zamana kadar götürmedim. Ki ekran karşısında hiçbir şekilde çıkmadım. Hiçbir şekilde e, görünmedim. Ama bu hale getiren bugün beni diğer e, Eylem ablam oldu. Açıklaması benim çok zoruma gitti. Dünkü programınızı izledim. Kalktı dedi ki dört çocuğu red. Sadece ablam kendini tek olarak gösterdi. Ben bu haksızlığa gelemedim. Ee, babam vefat etmeden önce demişti ki hasret, özlem, Eylem damadım. Bana destek olan her konuda Sinem ve Eylem demişti. Eylem ablam şimdi beni de eledi. Sadece kendi olarak, tek lider olarak kendini gösteriyor. Ee, babam ve babamız konusuna da gelince ben diğer en büyük ablamı aradım. Dedim ki abla hani babamız olsun. Diğer Eylem ablamı aradım. Dedim ki abla boş ver babamız olsun. Ben her zaman iki tarafa gel git yaptım. Ondan alıp ona vermedim. Ondan alıp ona vermedim. Bu konuda da ablam haksızdı. Gene o benim ablam. Babam lafı yanlış. Bunun geride beş tane çocuğu var.
Orada hemfikiriz ama şöyle bir açıklamasını izledim e, Sinem Hanım yayına girmeden evvel. E, Ankaralı Turgut diyor ki benim bir tek evladım var diyor.
Ve damadım var diyor. E, sizi de orada saymamış çünkü siz galiba önceden diğer ablanızın gazına gelerek belki de e, bir takım iddialarda, ortak iddialarda bulunmuşsunuz. E, direkt açıklama, direkt tek isim e, verdiği isim o isim. Neden mesela sizin isminizi vermedi o röportajında?
Benim ismimi verdi. Ben YouTube'larda bulamadım. O kaldırılmış. Eee, ya da TikTok'a atmıştık biz onu. Tam emin değilim, hatırlamıyorum. Benim babam açıklama yaptığında bunu diğer Eylem ablam da çok iyi biliyor. Bana destek olan, zor günümde olan Sinem ve Eylem diye bunu dile getirmişti. Hatta babam her tartışmasında da farkındaysanız sürekli orada dile getiriyor işte Özlem, Ersoy, eee, Hasret, hiçbir şekilde beni ağzına almamıştı. Benlik hiçbir şekilde zaten bir şey yoktu. Hiçbir şeylerine karışmadım.
Peki barışmayacaklar mı? Artık hani başka diğer mevzulara bakıyoruz. Ortada para var, pul var. E sizde o da yok şimdi. Ankaralı Turgut'un biliyoruz mal varlığı e, fazla yoktu. Sadece bir e, çaldığı enstrümanı
Özür
Evet, telif hakları bir de.
vardı. O, o evet, enstrümanı ve telif hakları kaldı. Hatta enstrümanı kimde kalacak onu bile bilmiyoruz. Müzeye bağışlamak istemiş kendisi. Ama abla diyor ki bende kalacak diyor. Onda nasıl karar verdiniz ve siz birleştirici olamaz mısınız bu konuda?
Ya tabii ki ben diyorum ya ikisinin arasında her zaman, eee, gel git oynadım. Ki beni hani yanlış anlamayın, bu aşamaya kadar getirdiler. Eylem ablam diyor ki tek ben olayım, tek lider olayım. Öyle bir şey yok, öyle bir dava yok. Sen çocuğuysan o taraf da çocuğu. Sen mezara geliyorsan o da orada gelmek zorunda. Ki babam öldüğünde de yani burada doğruları söylemek gerekirse gene diyorum o da diğer ablam canım yanar, o da diğer ablam canım yanar. Babam vefat etmeden önce diğer kardeşlerim geldi. Hepsi babamın elini tuttuğunda dediler ki baba bize hakkını helal ediyor mu? Benim babam o halde gözleri havadaydı. Direkt kafayı salladı ki hakkımı helal ediyorum. Babam çok merhametli, ciğerli bir adamdı. Yani babamın öyle küs gitme gibi ihtimali yüzde sıfırdı.
Ama çocuklarım beni kanser etti açıklaması
<unintelligible>
Evet.
var ve Özlem Hanım'la ilgili şöyle bir iddia var. Ee, bir yardım konseri yapılıyor Nur Tuğba biliyorsun ve iki yüz elli bin T L, üç yüz elli bin T L, hiç e, yanlış da bir şey söylemek istemiyorum, toplanıyor. Onun üzerine yetmiş bin T L para isteniyor e, Özlem Hanım tarafından ve Ankaralı Turgut bunu söylüyor. Hani neden diyor, benim zaten diyor ya, yani yaşamam için toplanan bir para bu. Neden çocuklarım hala para istiyor ki? Yıllarca çocuklarına baktığını hepimiz biliyoruz.
Hayır. Şimdi, eee, şöyle bir şey, onun da açıklamasını yapayım. Eee, ablam Babam ablamda kalıyordu, Eylem ablamda. Bu arada Özlem ablamın da çok hakkı var. Allah yukarıda, hepimiz de çoluk çocuk yetiştiriyoruz. Zamanında benim Özlem ablam da çok baktı babama. Biz küçüktük annem babam ayrıldığında. Babam yalnız kalmasın diye Özlem ablam da sahip çıkmıştı. Evet, bu hastalığında da Eylem ablam sahip çıktı. Bunu da inkar etmiyoruz. Para mevzusuna da gelince dedik ki hani ben demedim, diğer kardeşlerim. Ya bu adamın bu kadar parası var ama bu para nereye gidiyor? Amaçlı sordular. Getir de o parayı bize ver de yiyelim, amaçlı sormadılar.
Allah Allah, ama yetmiş bin T L diye net bir rakam var.
Yani ama evet ek, bizlere yansıyan, gazetelere yansıyan bu sizin söylediğinizin aksine öte taraftan siz konuşurken Sinem, Sinem Hanım, arkadaşlarımız eş zamanlı Eylem Hanım'la da konuştular, e, ablanızla. Eylem Hanım asla sizin söylediklerinizi kabul etmiyor ve aslında birleştirici olmaktan ziyade babanızın sizi kabul etmediğini, e, hakkını helal etme bölümü kadar detaylı konuşmadık ama söylediklerinizin bir kısmını gerçeğe yansıtmadığını ifade ediyor. Şimdi siz diyorsunuz ki birleştirici olalım, ben ablalarımı seviyorum ama tam aksi düşünen bir ablanız da var.
Şöyle bir şey diyorum. Ben de
Şimdi biz de her iki tarafı duymak zorunda olduğumuz için ısrarla soruyoruz.
bak
Babanızın videosunu Allah rahmet eylesin biz paylaştık ve orada kendi sözleri bu.
işte ben
Eylem harici diğer çocuklarımı evlatlıktan reddediyorum diyor.
hayır işte orada orada bir yanlış anlaşılma var. Onun videosunu ben bulamadım. Çok YouTube'larda gezdim. Bana destek olan, benim hastalığımda yanımda olan Eylem ve Sinem adını kullanmıştı. Ve bunu Eylem ablam da çok iyi biliyor. Onu da canlıya alabiliriz.
Peki siz birleştiremez misiniz madem bu kadar hani ılımlı konuşuyorsunuz? Bütün kardeşlerin barışmasını sağlayamaz mısınız?
Davayı geri çeksinler mesela.
Evet.
Bir dava söz konusu kardeşler arasında.
Yani bu raddeye geldiler, yanlış anlamayın. Hani ölüsüne sahip çıkamadık, şey dirisine sahip çıkamadık. Şimdi de ölüsüyle uğraşıyoruz babamın.
Doğru.
E, hiçbir şekilde ben hiçbir şeylerine nadil olmuyorum. Ama gene diyorum hani bunun sonu iyi değil. Herkes bir şeylerin peşinde, ego derdinde, kendini gösterme derdinde. Yani bırakın da babam yerinde rahat yatsın.
Ya evet, babanız ölmüş ya. Neyin egosu, neyin derdi?
Ya ben, ya ben TikTok kullanan, ben TikTok
Yani sosyal medyada...
Sesiniz gitti.
kullanan bir şahıs değilim. Kendimi televizyonlara, ekranlara taşıyan bir kadın değilim. Beni hiçbir şekilde görmediniz, çıkmadım o tartışmalarda da. Ben hep git gelci oldum arada. Ona yapma, buna dur, buna sus.
Sinem Hanım, hazır siz canlı yayındayken buradan Eylem Hanım'a seslenmek istiyorum ben. Çünkü bizim arkadaşlarımız görüşme halindeler hala kendileriyle. Canlı yayına katılıp bizim söylediklerimizi kendisi size iletirse belki daha net ifadeler ortaya çıkabilir. Çünkü kendisinin şöyle bir cümlesi var. Önce babamı bitirdiler, şimdi beni bitirmeye çalışıyorlar. Yani dolay...
Ablam bunu parantez içine almıyor. Ben mi bitirmişim? Niye orada kalkıp da kendini ayrı gösterip de beni arka plana atıyor? Ben kimin tavuğuna kış demişim? Kimin beş kuruş parasına tenezzül etmişim? Ben babamı arayıp da baba bana bir paket sigara getir şahıs diyecek bir kadın değilim.
E ama kendi diyor Ankara Turgut, ben bütün çocuklarıma baktım diyor yıllarca. Siz biraz evvel dediniz ya.
Şöyle para içine alıyorum.
Si- Çok özür diliyorum.
Maskeden sesiniz çok gelmiyor. Biraz rica etsek o maskeyi, eğer kapıları da kapatabilirseniz çocuğa da bulaşmasın tabii ama algılayamıyoruz çünkü sesinizi.
Sadece küçük bir kendi fikrimi naçizane söylemek istiyorum.
Tamam. Ben daha
Dediniz ya zamanında ablam da baktı. Zamanında Ankara Turgut hasta değildi ki. Zaten bir ağrısı, ağrısı nedeniyle gidiyor ve bir anda gerçekten hastalığa yakalandığını öğreniyor. Bir iki ayda da kaybediyoruz sonrasında da. Önceden Ankara Turgut çok fazla çalışan, çok fazla işe giden, çok para kazanan e, bir sanatçımızdı.
Zaten
Çok kıymetli bir sanatçımızdı. Ve e, zaten bakıma ihtiyacı da yoktu. Ama sonradan bakıma ihtiyacı olduğunda yanında olan bir kızı vardı.
Yanında sadece o olmadı. Yani biz de geldik, gittik. Elimizden geleni yaptık. Ablamla diyaloğa geçtik. Yani biz de yaptık. Bir de benim babamla bir küslüğüm bile yoktu.
Bir miras bıraktı mı?
Ayağım kırıldı. Nasıl?
Ankaralı Ankara e, Turgut Bey, e, Allah rahmet eylesin. Miras bıraktı mı? Sazı dışında bir şey var mıydı bırakacak, telif hakları dışında?
Yok.
Yani neyin tartışması bu hala? Onu anlamaya çalışıyorum çünkü.
Evet, ben de anlayamadım.
Diyorum ya, babamı toprağa koyduk artık şey, e, kendisine sahip çıkamadık. Babamın şimdi ölüsüyle uğraşıyoruz. Herkes ego derdinde. Neyin derdinde onu ben de anlamıyorum. Sadece ego yapıyor.
Peki o canım babam mı kalacak, canım babamız mı kalacak yazı?
Neyin egosu çözemiyorum. Vallahi diğer de beş çocuğu var. Ee, daha hala o diyor ki siz diyor buraya babamız yaptırın diyor. Ee, diğer mezarına diyor işte Ankaralı Turgut vefat etmişti. Turgut Karataş diyeceğiz diyor. Gene onun dediği olsun. Gene biz ona kalkıp da sen niye bunu yaptın demiyoruz. Hani ben diyorum ki arada gel git olacağına hani o da ablam o da ablam. Onu da kötüleyemem onu da kötüleyemem.
Yani birleştirici olmaya çalışsam da sonuç alamıyorum diyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi iki taraf da o kadar farklı konuşuyor ki yani yorum yapmak bize bile çok zor oluyor baktığınızda.
Raddeden
Yani maalesef kaybettiğimiz büyük bir sanatçımız var ama bizim şu an konuştuğumuz şeyler mezar taşının krizi maalesef.
Raddeden çıkmışlar hayatım.
Bu sizi üzmüyor mu mesela? Ben şu an bunu konuşmaktan imtina ederdim normalde ama bu kadar büyük bir sanatçının arkasından daha başka şeyler konuşulması gerekirken siz babanıza bunun ruhu şad olsun zarar vereceğini düşünemiyor musunuz?
Evet. Şimdi şöyle bir şey, ben o kadar içime kapalı bir kadınım ki. Ben her şeyimi herkese paylaşan biri değilim. Kolay kolay ağlayan bir kadın da değilim. Hep içime atan bir kadınım. Bunlar böyle yaptıkça ben daha çok kötü oluyorum. Yani gidiyoruz, biri siliyor, biri yazıyor. Yani ağır bir şey, tabii ki zoruma gidiyor. Ya bırakın yatsın. Bu ne demek ya? Bu ego yani, bu başka bir şey değil. Ne demek yani bu?
Cenazede tartışma çıktı mı?
Çıkmadı. Şu anda şey TikTok'larda geziyoruz.
Ay ama işte bu da.
Ee, babam ve babamız. Reklam derdindeyiz. Reklam yapıyoruz.
Sizin sosyal medya hesabınız var mı?
Babam babamız arasında dükkan
Sosyal medya hesabınız.
var. Kullanıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Kim e, içinizde en aktif bu e, TikTok denilen mecrada?
Kullanıyorum.
Özlem ablam da kullanıyor, Eylem ablam da kullanıyor. İkisi de aktifler.
Peki ikisi de bunu sosyal medyada konuşuyor mu babalarıyla ilgili, bu işte cenazeyle ilgili, mezar taşıyla ilgili? Bunu malzeme eden var mı aranızda?
Hayatım, televizyonlara akın ettik, yetmedi. Artık TikTok'larda geziyoruz. İnsanların yüzüne bakamayacak hale geldik. Sokağa çıkıyoruz. Önümüz çevriliyor. O onu paylaşmış diyor, bu bunu paylaşmış diyor.
Peki Sinem Hanım, Sinem Hanım pişman mısınız o mezar taşını değiştirdiğinize?
Artık akın ediyoruz yani. Geziyoruz. Ne gibi?
Yani yapmasaydım da keşke bu sorunlar çıkmasaydı demiyor musunuz?
Zaten yapan ben değilim. Diğer büyük ablam yapıyor.
Ama işte siz de müdahale edip bir durdurabilirdiniz belki.
Diğer büyük ablam. Evet ama durmuyorlar. Durdurak yok. Bir gidiyorum babam yazıyor. Yani her gitmemde bir babam, bir babamız gel git yapıyoruz. Onu arıyorum, niye böyle oldu? Kalp kırmıyorum. E ona söyle böyle böyle olmuş. Tamam abla sen kapat. Onu arıyorum, abla niye böyle olmuş? E ona söyle böyle böyle olmuş. Nedir bu ya? Ya biz babamızı kaybetmişiz. Canımızın derdine düşmüşüz. Herkes ego derdinde.
Saz nerede?
Neyin derdindesiniz? TikTok'tan çıkmıyorsunuz.
Tu- Turgut Bey'in e, sazı nerede şu an? Kimde?
Hep Eylem ablamda. Bir tane bluzu bile nasip olmadı babamın bize. Yani şöyle bir tane tişörtünü bile biz alıp da kardolabımıza koyamadık.
Almak istediniz vermedi mi?
Kimi sazına talip oldu, kimi yüzüğüne, kimi saatine, kimi bileziğine. Yani sorun dediler. O yüzden de ben de hiç gerek yok.
Siz neyini almak istediniz de Eylem Hanım vermedi size?
Şimdi ben ablama demedim. Şimdi ben ablamın burada günahını da almıyorum.
Hı hı.
Hani dediler ki vermiyor. Ben de ısrar etmedim. Hani gidip de bir tişörtünü bile istemedim.
Zaten vasiyeti
Çünkü diğer ablalar da istedik vermiyor dedi. E ben de istemek istemedim.
Zaten vasiyeti müzeye verilmesiydi. Ablanıza da eminim böyle bir teklif gelirse e, vasiyetinin gerçekleştirilmesini e, sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Yok.
Çünkü zaten bir sazı vardı o kadar.
İnşallah.
Yıllarca yani acı olan ne biliyor musunuz aslında? Kardeşlerin çalışmaması, kardeşlerin kocalarının da çalışmaması ve herkesin Ankaralı Turgut'un eline bakması.
Evet. Evet.
Yani Ankaralı Turgut çalışınca e, yanlışım varsa lütfen düzeltin. Babanız hepinize bakıyordu değil mi?
Ben zaten o dönemde evliydim yani. Diğer ablalarım da evli. Tamam hani babamın zamanında hepimize desteği vardır. Yok diyemem. Hani o yaşlarda da belki ben on yaşındaydım, belki on bir yaşındaydım. Anne baba ayrıldığında yedi sekiz yaşındaydık biz.
Peki eşleriniz çalışıyor muydu?
Benim ayrıldığım eşim tabii ki çalışıyordu. Sektördü kendisi.
Özlem Hanım'ın eşi çalışıyor mu?
O kendisi de şu anda emlak işi yapıyor yani son, eee, on beş yirmi yıl belki yani babam bakmadı.
Çünkü Ankaralı Turgut'un kendi açıklaması bu.
Yani en
Ben baktım diyor.
Peki şöyle yapalım.
Hayır, daha önce diğer
Sinem Hanım, siz lütfen ayrılmayın. Siz lütfen ayrılmayın. Ablanız ya da kardeşiniz bilmiyorum. Tam olarak karıştırdım çünkü. Özlem Hanım şimdi hattımızda. Bir bir araya gelmeniz ve birbirinize bazı şeyler ifade edebilmeniz adına bu bağlantı çok önemli. Özlem Hanım, bizi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum.
Dinlemişsinizdir muhtemelen kardeşinizi Sinem Hanım'ı. Ee, sizin de yorumlarınızı tabii ki alacağız.
Dinledim.
Siz bu yaşananlara nasıl e, ayna tutacaksınız? Neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle şöyle konuşmak istiyorum. Ee, şimdi babam öldü gitti. Cennet mekanı olsun. Bütün
Amin.
Amin.
ölmüşlerimizin içinde babamın da. Hani babamızın bizim kırkını çıkmasını, elli ikisini çıkmasını diğer kardeşim beklemedi. Hemen kendini sosyal medyaya attı. Bizim aramızda yaşanan kriz.
Hangi kardeşiniz bu arada, çok
Karışıyor.
Eylem.
kardeş var ya, isim verelim. Eylem. Evet.
Eylem kardeşim. Yani biz altı kardeşiz. Bir tane diğer annemden var bizim çocuğumuz. Biz altı kardeşiz. Onun tek evladı sen değilsin. Olması gereken mezar taşına babamız. Babam değil. Babam tek onun babası değil. Burada bir sene bakmayla e, senin tek baban olmuyor. Biraz önce e, Ece Hanım dedi ki e, yirmi beş yıl önce işte ablanızın baktığını ifade ettiniz. Babanızın durumu iyiydi. Evet, babamın durumu çok iyiydi. Maddiyat durumu çok çok iyiydi. Babamın kimseye ihtiyaçları yoktu. Ama babam hayatında tekti. Nasıl tekti? Onun bir yardıma, bir desteğe ihtiyacı var. Tek yaşıyordu benim babam. Benim babamın yanında kimse yoktu. Gelip beni Çubuk'taki bütün babamın oturduğu evlerden araştırabilirsiniz. yirmi beş yıl boyunca yanında Özlem var mıydı, yok muydu? Sülalemden araştırın. Yani burada eylem piyasaya çıkalı bir sene oldu. Kendine hayırlı evlat. Diğer benim dört kardeşimi, beş kardeşimi hayırsız evlat gösterdi.
Ama Özlem Hanım, babanızın açıklaması var ortada.
Yani
Ona ne diyorsunuz?
babamın açıklaması, babamın açıklaması, babam kemoterapi alıyor. Alıyordu. Ben de kemoterapi aldım. Ben de kanser hastasıyım. Benim sağ göğsüm alındı kanserden.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kemoterapi alan insan ne kadar yani e, senin gibi benim gibi sağlıklı düşünemez ki. Eylem, babam tamamen eylemin gafletine geldi.
Ama açılan da bir
Tamam.
Ama ha.
dava yok mu?
Hı. Şu anda tabii ki aramızda açılan davalarımız var bizim. Mahkeme sürecindeyiz biz. En güzel kararı yüce yargı verecek.
E, sizin iddianız şu mu? Do- doğru hatırlıyorsam dün de bağlanmışlardı. E, siz on altı milyon T L alındı, o paralar nerede diyorsunuz.
Ece, Ece Hanım, e, bu, bu doğrudur.
Doğru mudur?
Bunlar zaten yüce yargıya e, bu cevaplar verilecek. E, şu anda bizim sadece konuşmamız gereken mezar taşı. Babamın mezarlığı e, ya o şey Mart'ta ya da Nisan'da yapılacak. Yapılana kadar babamız zorla kalacak. Dün tekrar gittim. Onun babam yazdığı kısmına taş yapıştırmış. Orayı söktüm, babamız yazdım. Bu mücadeleyi mezar yapılana kadar ben devam ettireceğim, vereceğim. Tek onun babası değil. Bugün benim babamla biz kırgın gittiysek, ha helalliğimizi aldık, helalliğimizi verdik. Ama kırgınız. Babam bana kırgın gitti ve ben de babama kırgınım.
Bugün biz böyle ayırdıysa Eylem, ben bu davamın sonuna kadar arkasındayım. Herkes Allah'a hesap vereceği günü beklesin. Ve gelelim şuna. Ben yirmi yedi yıllık evliyim. Benim üç tane evladım, iki tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Amin cümlesinin evladını. E, bu, eşleri çalışmıyor. Turgut Bey eşi, damatlara bakıyor, çocuklarına bakıyor. Şu anda benim yanımda altı aydır babam da yok, Eylem de yok. Benim evimi kim geçindiriyor? Adımızı tokatçı koydular, dolandırıcı koydular. Bugün tokatçı dolandırıcıysan cezaevlerinde olur. Kendi evinde olmaz. Kirada oturmaz.
Eşiniz çalışıyor mu gerçekten?
Çalışıyor şimdi, döşemece çalışıyor. Olgun döşeme. Çubukta gelip araştırabilirsiniz.
Özlem Hanım, peki şimdi muhakkak ki Eylem Hanım da bizi izliyor.
Tabii ki de.
Söylediklerinizi o da dinledi. Yani karşılıklı iddialarınız birbirini tutmuyor maalesef.
Evet.
Eylem Hanım tamamen kendini haklı buluyor. Sinem Hanım ve Özlem, siz hani babanızın sizi affettiğini ya da helallik alabildiğiniz konusunda hemfikirsiniz. Buradan bir Eylem Hanım'a seslenseniz belli ki iletişim kuramıyorsunuz. Buradan en azından bir seslenseniz, bir sesinizi duyursanız.
Bak şöyle, ben şöyle sesleneyim. Benim dayım, büyük teyzem alıp beni Eylem'in evine götürdüler. Babam yatıyordu zaten yatağında. Babamın elini tuttuğumda, baba ben geldim dediğimde elini sıktı. Baba benimle küs müsün dedim, kaşlarını kaldırdı. Yok dedi, konuşamıyor çünkü. Konuşma gücünü kaybetmiş. Babaydım bana hakkını helal ediyor mu? Kafasını salladı. Baba bana hakkını helal ediyor mu? Kafasını salladı. Üç defa helalliğimi istedim, helalliğimi verdim. Baba ben gidiyorum dedim, gitme dedi, elimi sıktı, otur dedi. Tuttum bir beş on dakika daha oturmak istedim. Eylem oradan bağırdı, defolsun gitsin evimden falan filan diye. Sonra benim akrabalarım, teyze kızlarım falan Eylem'e kızdı. Eylem baban oturmasını istiyor, sus dedi. Ve ben çıktıktan sonra ölüm döşeğindeki adamı ayağa kaldırıp da, ya Ece Hanım konuşacak çok şeyler vardı. İnanın bak olmuyor.
Ya zamanında keşke, ben de ne düşünüyorum biliyor musun?
Olmuyor. Hı. Babamı ölüm döşeğinden hı.
Ben de yakınını kaybeden birisi olarak ki eşleştirilemez bile. Sizin canınız, babanız gitmiş.
Babamı babamı hasta
Ya babanıza keşke yaşarken bu kadar e, kavga edip sahip çıksaydınız ya. Öldükten sonra herkes birbirine girmiş.
Ece Hanım Ece Hanım
Yaşarken niye yapmadınız bunları?
sesim geliyor mu Ece Hanım?
Evet, evet.
Geliyor, geliyor, buyurun.
Bakın Ece Hanım, Çubuk'ta benim babam toplam sekiz tane buradan ben babama ev tuttum. Ya yedi ya sekiz yanlış hatırlamıyorsam. Bu sekiz evi tutarken Sinem de zaten şu anda görüntüde bana cevap verebilir. Ee, neredeymiş Eylem? Ben onca evlerini babamın yaydım, döşedim, hizmetlerinde bulundum. Evet babamın ekmeğini yedim, ben inkar etmiyorum. Yediysem de o ekmeğin karşılığını bir evlat olarak en güzel şekilde verdim. Babam bana araba almadı, babam bana yatlar katlar almadı, babam bana büyük vaatle, şeyler yapmadı yani, yatırımlar yapmadı.
Onları yapmadı ama siz araba parası istemişsiniz yetmiş bin lira.
Hı. Bir lokma, o, o, konu, o konuya da geleceğim. Verdiyse babam bir lokma ekmek benim emeğimin karşılığı. Oturduk beraber yedik. Yaptıysam bir tas çorba, o da içti, ben de içtim. Yaptıysam bir çay, o da içti, ben de içtim. Bunun dışında babam gerçek dünyada, ben yalan dünyadayım. Herkes Allah'a hesap vereceği günü beklesin. Gelelim yetmiş bin lira araba muhabbetine. Babam yanımda kalıyor bu hastalandığı dönemde. on beş gün Eylem'de, on beş gün bende, on beş gün erkek kardeşimde kalıyor. Babam böyle eve gezdiriyoruz on beş gün arayla.
Babam yanımda. Benim arabam yok. Bebeği okula götürüp getiriyorum, okul uzak. Babam dedi ki kızım şu vefa gecesine gideyim geleyim size ben dedi bir yetmiş seksen milyar araba alayım. Ben dedim ki baba ben seninle bir şey istemiyorum. Allah senin kölgeni bizim başımızdan ayırmasın. Üç çocuğumun üstüne yemin ederim Allah şahidimdir. Sonra babamı alıp gittiler. Ertesi gün, ikinci günü gittikten iki gün sonra Eylem beni aradı. Dedi ki e, hastaneye dedi, kocanı yolla babamı dedi bekleyecek dedi. Refakatçi yolla kemoterapi alacak dedi. Ben dedim ki Eylem enişten gelip bekleyemez. Bir, altımızdaydım. Arabamız yok, hastane uzak bize iki saat buradan. İkincisi dedim enişten panik atak hastası. Asansöre tek inip binip çıkamıyor. Korkuyor dedim. Ölüm korkusu sarıyor dedim. O zaman dedi babam dedi size de arabayı alaydı gelirdiniz giderdiniz. Eylem konumuz araba değil. Sen niye arabayı konuşuyorsun? Adam panik atak dedim. Ama gel dersen geleyim her söylen beraber ben bekleyeyim. Çünkü biz babamın başını eşimle beraber bekliyorduk. Asansöre beraber inip çıkıyorduk. Eşimde ağır derecede panik atak hastalığı var. Asansöre tek inip çıkamıyor. Ondan sonra konu buradan açıldı Ece Hanım. Anladınız mı? Babam size araba alaydı işte gelirdiniz giderdiniz. Babam araba almadığı için siz böyle yapıyorsunuz.
Ay vallahi bir şey söyleyeceğim,
Hı.
Yok artık gerçekten.
vallahi anlamadım. Neden anlamadım biliyor musunuz? Ortada eğer böyle bir olay yoksa neden dava açıyorsunuz?
Evet.
on altı milyonluk bir dava söz konusu.
Da, da, davaya gelelim.
Eylem Hanım'ın mı o parayı aldığını düşünüyorsunuz?
O para mevzusu sadece Yücel karşısı cevabını vereceğim. Burada vermeyeceğim bunu.
Ama işte heh.
Ama Eylem, asıl soru bu yani.
Yani burada zaten ipler kopuyor. Yani kendinizi ifade etmek istiyorsanız bunu açıklamanız gerekiyor.
Tamam.
Yoksa bütün oklar başka
Ece Hanım.
Ee, pardon.
yöne doğru gidiyor.
Ece Hanım biz e, şu anda mahkemeliyiz zaten.
Pardon.
Bunun cevabını ben Yüce Yargı karşısına vermek istiyorum. Burada değil.
Bu arada Sinem Hanım galiba bir şey söylemek istiyor.
Sadece benim buraya...
Çok özür diliyoruz, sözünüzü kesiyoruz. Buyurun.
E, bu arada misal ben bu durumlara da karışmadım. Dava açtılar, dava kapandı, açıldı. Sürekli ben Özlem ablamla diyaloğa geçtim, Eylem ablamla diyaloğa geçtim. Yani neden ben şu anda?
Siz çok arada kalmışsınız Sinem Hanım, bu belli.
Ben, de, ben davacı olmadım.
Ece Hanım bir de şunu söyleyeyim.
Çok çok özür diliyorum ablacığım, bir saniye. Ee, babamın emekli maaşına gelince bana Eylem ablam dedi ki bak daha ilk defa açıklıyorum. Yemin ediyorum ki daha bu durumdan benim Özlem ablamın bile haberi yok. Ne ondan aldım ne ona götürdüm. Sinem dedi maaşa bağlanmayacaksın, ben eşimden ayrıyım. Ben de dedim ki tamam abla dedim. Benim zaten çok büyük yeminlerim var. Gerçekten de çok büyük yeminlerim var. Ben bir milyonla babamın dedim yemeyeceğim asla. Ben ki o maaşa bağlanmayacağım. Dedi ki biz dedi işte ayrıldı Tuna Hanım eşi, bir tane kız kardeşimiz var ondan. Dedik o dedi bağlanacak dedi. İşte dedi ben dedi hayır yapacağım dedi. Kaç paraysa on sekiz yirmi bin lira ne alırsa dedi. Yarısını dedi kızı alacak dedi. Yarısını da bana verecek. Ben yardım yapacağım bak. Ben de tamam abla dedim. Çok çok özür diliyorum. Kalenin içi varken e, dışı da yani gerekiyor. Sen de biliyorsun benim eşimden ayrı olduğumu. Eşimin olmadığını.
Bana
Aylık maaşı
Yani
diyebilirsin ki ya ben
yine Eylem Hanım küçük kardeşinize mi bağlatacak? Ondan sonra yarısını da kendi alıp hayır yapacağını söylüyor, öyle mi?
hayır yapacağını söyledi. Ben de dedim ki tamam abla. Diğer Özlem ablam dedi ki bak dedi bacım dedi durum dedi bundan bundan ibaret. Senin imza vermen gerekiyor. Biz beş kardeşiz. Abla dedim ben imza falan veremem. Bak beni bu işe katmayın. Ben kimseyle göz olmak istemiyorum. Diğer Eylem'i aradım. Abla dedim bak durum bundan bundan ibaret. O da dedi ki sakın imza vermiyorsun. Yani ben arada gelgit oynuyorum.
Şu anda da emekli maaşını konuşuyoruz.
evet.
E bak herkes kendini iyi olarak gösteriyor da.
Niye sizce Sinem Hanım, neden sizce en ufak bir konuda dahi anlaşamıyorsunuz?
İşte bak düşün, bir tek maaş bile bu kadar gündeme geliyor.
Neden anlaşamıyoruz Ece Hanım biliyor musunuz?
Düşünün yani bir tek
Çok özür diliyorum.
Eylem
maaş ya.
Özlem Hanım bir şey söylüyor. Onu da dinleyelim aynı anda.
biz neden anla biz neden anlaşamıyoruz biliyor musunuz Ece Hanım? Eylem hep benim dediğim olacak. Hep benim dediğimi yapacaksınız. Benim lafımın dışına çıkmayacaksınız. Eylem böyle orgeneral olmuş. Biz de onun askerleriyiz. Eylem bize emir verecek. Biz eylemin emirlerine uymak zorunda kalıyoruz. Anladınız mı? Yani burada burada hani kocası çalışmıyor.
Ya
Altı aydır benim evime eylem geçindirmiyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Babam da şu an çekti bıraktı gitti. Herkes bir şekilde ayakta duruyor. Adımızı tokatçı koydular, dolandırıcı koydular, üçkağıtçı koydular. Ben kanser hastasıyım. Ben hastanelere gidip gelirken benim tedavi masraflarımı devlet karşıladı.
Geçmiş.
Eylem karşılamadı.
Peki en son emekli maaşı kimde kalacak şimdi? Son olarak onu soralım.
Evet.
Onu
o da belli değil bence.
Yani ablam babam yönlendiriyor zaten.
ben bilemem.
Ben e, emekli maaşına babam nur içinde yatsın. Daha o kadar düşmedim.
E, belli
Vallahi Ece Hanım şu anda
Rabbim onu
ki bu durum daha çok konuşulacak.
bizim
Özlem Hanım, Sinem Hanım teşekkür ederiz.
bizim o bizim Ece Hanım
E, son sözlerinizi de alalım.
Efendim buyurun.
çok çok özür diliyorum.
Ece Hanım şunu da söyleyeyim.
Şunu da dile getirmek istiyorum
Ama aynı anda
Aynı anda
ablacığım.
konuşursanız anlaşılmıyor.
konuşmayalım. Son cümlelerimizi alalım. Buyurun Özlem Hanım.
Benim babamın babamın bir çay kaşığı dahil kalmamıştı yani miras tartışması gibi haberler çıkıyor ortalığa. Benim babamın bir çay kaşığı dahil yoktur. Babamın hiçbir mal varlığı yoktur. Kesinlikle biz miras kavgası yapmıyoruz. Bizim kavgamız sadece kardeşler arasında mezarlık taşı kavgasıdır. Bunu da dile getirmek istiyorum üstüne basa basa. Babamın sadece kalan kıyafetleridir vesaire, tarağıdır, işte iğnesi, ipliğidir. Onu da kardeşler arasında zaten bölüşmeye çalışıyoruz. Onu bile layık görüp vermiyor bize. Yine diyorum bu ata hepimizin atası, bu baba hepimizin babası. Ne kadar kötü olursak olak et tırnaktan ayrılmaz.
Yani işin özü bu.
Yani inşallah babanız rahat uyur, gerisi boş.
İnşallah.
Sinem Hanım sizin de son sözünüzü alalım, bitireceğiz.
Tamam, şunu da dile getirmek istiyorum. Dün e, ben Eylem ablamı aradım. Ben babamın mezarındaydım. Abla dedim bunu zaten medyaya babam açıklamıştı. Ben ne senden aldım ne ondan aldım, birbirinize getirmedim. Dedim şu şu hatta bak farkındaysanız babam orada isim de sayıyor yani. Hasret diyor, Özlem diyor, Ersoy diyor, işte Haydar diyor vesaire diyor. Neden Sinem cümlesi yok? Sinem'i neden babam ağzına almamış?
Sinem hep arada kalmış.
O bölümü anladık zaten Sinem Hanım. İçiniz rahat olsun. Teşekkür ediyoruz her ikinize de yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eylem Hanım'a da buradan çağrımızı yineliyoruz. Ee, söz hakkı her zaman vardır. Konuşma.